Evet, Trabzonspor'un gençleri U on dokuz takımı dün tarihi bir başarıya imza attı.
Evet, güzel oynadılar.
Neler söylemek istersiniz?
Gurur duyduk. Çok güzel de oynadılar. İnşallah temsil edecekler başarıların devamını.
Böyle gençler başarılı olunca sizler de
Tabii gurur duyuyoruz. Onlar geleceğimiz bizim. Çok güzeldi. Herkes de izledi. Herkes de gurur duydu yani.
Trabzonlu olup da maç izlediniz mi diye soru sormak. E, mutlaka herkesin işi vardır ama maç olunca bütün işler maalesef geri planda kalıyor. Her maçta bizim evde artı mahallede bir şenlik var ki akşam bayağı güzel bir şenlik vardı. Trabzon kazandıkça bu bizi her anlamda etkiliyor. O yüzden gerçekten her daim başarılarını diliyorum. Yani gerçekten küçükten büyüğe herkesin e, mutlu olduğu, duygu dolu anlar yaşadığı bir süreç. E, daim olsun diyoruz yani. <laughs> Başarıların devamını diliyoruz.
Şimdi dün burada izliyorduk maçı. Onlarla birlikte biz de hop <laughs> oturduk, hop kalktık. E, o çocuklarla gurur duyuyoruz ama ulusal medyada o çocuklara gerekli değeri vermiyorlar. O Trabzonspor değil de herhangi başka bir takım olsaydı o çocuklar bugün Türkiye'de hep ulusal medyada verilirdi. E, final maçımız kaldı. Allah'ın izniyle Barcelona'da eleyeceğiz. E, altyapıya da gerekli önem verilmesi lazım. Trabzon'da e, Erdoğdu Lisesi'nin başarısı var. E, Trabzon <laughs> Lisesi'nin başarısı var. Şimdi de bu çocuklar federasyonun özellikle Trabzon'daki Türkiye genelinde ama altyapıya önem vermesi lazım. Ekonomik yönde, destek yönünde, her şey yönünde bu çocuklar bizim gururumuz.
Yani bizim tabirimizde bizim uşaklar diyoruz onlara. Bizim yayla uşakları. Gerçekten gururlandırdılar bizi. Çok mutlu olduk. Ülke dışında böyle bir yani ulaşmak, başarıya ulaşmak gerçekten Trabzon halkı olarak bizi bir mutlu etti, gururlandırdı. Çocukları tebrik ediyorum. İnşallah devamını diliyorum bunlar için. İnşallah kupa Trabzon'a gelecek.
Vallahi onlar o işi halledecek gibime geliyor. Yani bence Barcelona'yı istemeleri çocukların hakikaten hakları. Çünkü Alkmaar çok ciddi fiziki üstünlüğü olan bir takım. Ama Barcelona bize göre.
E, futbolcumuzun da dediği gibi iki tane bordo mavili ekip karşı karşıya gelecek. Umarım kazanan biz oluruz. E, hak ediyoruz. E, çocuklar da mücadelesini gösteriyorlar. İnşallah neticesini biz kazanacağız. E, düne gelirsek de dün de iyi bir maç oynadılar. Sabrettiler. Yeri gelince de nokta atışını yapmayı bildiler. Ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar.
Ya bu tabii ki gurur verici bir şey. Barcelona'nın da yeneceğine ben kesinlikle eminim. Dün maçı seyrettim zaten. Ama o çocukların, pırlanta çocukların yok olmasından, heba olmasından korkuyorum. Çünkü bir tane de benim çocuğum vardı. O da hibe oldu.
Altyapıda mıydı çocuk?
Altyapıdaydı. Ee, ismini de söyleyeyim. Çünkü oradaki çocuklar hibe olmasın diye söylüyorum. Hasan Ahmet Sarı. O nasıl hibe olduğunu onlar biliyor da yazık günah çocuklarımıza o kadar emek veriyorlar. Bakın dünya şampiyonu olacak UEFA eğer şeyi yenerse, Barcelona'yı yenerse. Ama o takımdan hiç olmasa üç beş tane topçuyu alıp motive etseler hem Trabzonspor'un maddiyat olarak güç kazandırmış olur hem de psikolojik olarak alttan yetişenler de der ki ben bu takımda top oynayacağım diye. Her şey tabii ki her şey biz şampiyonluğu yani e, Adapte olmak için şey yapmayalım. Çocuklarımız yazık, günah. Mahvoluyor çocuklarımız. Ama gurur verici Türkiye'de başka yok yani. Var mı? Yok.
Trabzonları gururlandırıyor. Aslında Türkiye'yi gururlandırması lazım. U on dokuz takımı çok akıllı bir top oynayan takım. Sabırlı bir takım. Hani ya bizim de A takım gibi onlar da sabırlı olsa da başarı kazansalar. Bu çocuklar geleceğin Trabzonspor'u karşılayacak kapasite futbolculardır. Bu takıma sene yıl sonu beş tane güzel aklı başında deneyimli topçu adapte edip de bunu A takımı olarak Süper Lig'de oynatılsa bence çok güzel olur.
Onlara gurur duyduk, duygulandık.
Duygulandınız. Peki böyle hani Trabzonspor gençleri her zaman böyle dünyada başarılar elde ediyor. Eskiden de vardı. Tekrar böyle o günleri hatırladık mı?
Eskiden de var. Hatırla. Ama Trabzonspor'un geçmişi tabii farklıydı ama bu da daha yeni, daha genç ama eskiyi hatırladım biraz.
Evet. Peki buradan bir tebrik etmek ister misiniz? Ya da böyle bir mesaj yollamak ister misiniz?
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Bu pazartesi, pazartesi seyredeceğiz onlar için.
Pazartesi seyredeceksiniz. Peki kupayı kazanabilirler mi? İnanıyor musunuz?
İnşallah. Bana göre şansları eşit.
Eşit.
Aşağı. Ben Barcelona'yı o kadar beğenmedim daha doğru. Yani belki kaybeder ama kazanma şansı da var.
Peki
Çok büyük bir gurur. Ee, yaşları daha çok genç ama bütün bir Trabzon'un, Türkiye'nin gururu hatta. Bütün bir şehrin onları desteklemesi çok ayrı bir his. Bu şekilde.
Peki Barcelona'yı yenebilirler mi sence?
Tabii ki de. Ben yeneceklerini düşünüyorum.
Evet. Mikrofonu açmadan önce de söyledik aslında sen de futbol oynuyorsun. Maçı takip ederken biraz e, böyle şey yaptın mı?
Evet, oynuyorum.
Hani iyi oynuyorlar, şöyle oynuyorlar, Barcelona karşısında şansları var vesaire.
E, tabii ki yani. Tabii ki de yani. Çok iyi oynuyorlar. Buradaki maçlarını da takip ettik stadyumdan. Çok harika oynuyorlar.